Bir bu tarafa. Haçan, haçan mı düşey? Durun, bunu da açtık. Bir tane böyle miniş çıktı. Aslında bu aslında bu bir baykuşmuş. Bunu öğrendik. Şu kıza bak lan. Şu kıza bak lan. üç yüz altmış derece dönüyor. Aynı düşmanlarım gibi. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane de içeceği var böyle yeşil. Böyle böyle bir şey. Bunu da böyle bir köşeye koydum. Sıra neydi? Minecraft yumurtası. Minecraft yumurtası açalım. Minecraft yumurtası açalım birazcık. Ananı. Minecraft yumurtası. Az sonra bu yayın patlayacak oğlum, neler neler göreceksiniz. Az sonra görecekleriniz karşısında çok şaşkına döneceksiniz. Yani sürpriz olacak size, güzel bir sürprizim var. Ah. Oğlum açılmıyor. Keşke bir tane makasım olsa küçük. Hop. Allah'tan keşke başka bir şey isteseydim ya. Makas geldi. Oyuncak çek. Ara sıra arada bir arasına. Ara sıra arada bir. Arada bir. Arada bir. Oha. Açılışı gördünüz mü? Bak. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok. Güzel bir açılış göstermek. Çok sağ ol kardeşim. Eyvallah. Görmediniz, görmemişsiniz, görmemişsiniz gibi. Tamam, görmediniz. Siz görmemişsiniz. Siz görmediniz. Ha bugün yayın rekoru mu kırıyoruz cidden gene? Durun bir durun. Siz bunu görmemişsiniz, tamam mı? Açıyorum. Oha deyin. Oha! Domuz. Elinde kılıç olan bir domuz, domuzlu. Bu ne? Elindeki ne kılıcı? Altın kılıç mı, tahta kılıç mı? Altın kılıç mı, tahta kılıç mı bu? Yazsanıza. Oha, nasıl çıktı bu ya? Bu bir oyuncak mı? Nasıl çıkar ya? Oyuncakçıdan almıştık. Şöyle arkadaşlar bu çok güzelmiş. Keşke bundan bir sürü alır, alsaydık. Neyse. Haftaya pazartesi günkü yayında oyuncak açın. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için, yani yayına yeni gelenler için şurada bir tane takip et yazar ya da artı işareti olur. Takip et. Buna tıklayanların ismi ekranında kocaman mavi yazılarla gözüküyor. Mert teşekkür ederim para yağmuru için. yetmiş K rekor. Kardeşim rekor yüz beş binle bizde. O yüzden rekor değil şu an. Bu arada ajandamızda yarın büyük ihtimalle yemek yapma yayını var. Yarın saat yirmi üç sıfır sıfırda yarın ne yemek yapacağız bilmiyorum. Onu yayının sonunda konuşuruz, sonlarına doğru. Onun sonlara doğru konuşacağız. Sakin olun. Dur ben bir dur. Şuna diyeyim. Nerede kaldın kız? Nerede kaldın?
Evet yazdım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Şöyle böyle. Bunu da bu tarafa koydum. Evet. Şimdi hangisini açacak? Dur iki, iki şık arasında soracağım size. İki şık soracağım. Bu mu bu mu diye. Ee, bu mu?